Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle katil Murder Mystery oynayacağız. Hop, sen de gel. Minecraft kılıcı hiç işe yaramaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamburlar çok tehlikeli. Silah. Allah. Şerif'e yakalandık arkadaşlar. Şerifsiniz şu bu de, havalandırma deliğine girerek onu katilleri tuzağa çekebilirsiniz ama ben çekmiyorum. Hop, adamı da öldürdüm, kafasına hamurla kırdığım iyi oldu. Kaç kaç. İki. Allah. Kaç kaç. Kaç kaç. Gel buraya. Hamuru kafanı. Bu indiği de keseceğim. Oğlum indi yenin oğlum. Nerede lan? Dikkatli olun arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Neredesiniz oğlum lan? Alo, alo. Neyse arkadaşlar, biz kestirmeden gidelim. <clears throat> Eğer şerifsiniz şu dolabın içine girerek su kurabilirsiniz. Ama şu an ben katil seçim arkadaşlar. Şu an hiç kimse yok orada gördüğünüz gibi. Oha benim. Ha. Benim hesabım eski karakterim çalmış zannettim de. Hop. Aa. Bu arada doğduğumuz gibi hemen öldük. Arkadaşlar doğduğumuz gibi öldürüyorlar. Das. Ha, hamur zamanı. Hoppa hop. Aman oha. Dünyada tek kişi buraya girdi. <laughs> Kandırdım sen tuzağıma düştün. <laughs> Arkadaşlar haberi yok. Aa. Kim ateş ediyor lan? Lan bu şerif nasıl da nasıl buldu lan bunu? Aman ama şunun dışına çıkamıyoruz arkadaşlar. Al. Oğlum bu topa sallamayı bırak lan. Kameranın karşısındasın. Aha, hindiyi keselim arkadaşlar. Hindiyi bayıltıp keseceğiz. Gel buraya şeref. Oğlum ne biçim şerif bu be? Selam. Oo. Evet arkadaşlar, bu sefer şerif seçeceğim. Bu da pusu. Yani size pusu nasıl kurulur onu size göstereceğim. Hızlı hızlı buraya girin. Ben siz, buradan bir delik olacak. Arkadaşlar yanlış yerden gelmişiz. Ha, gene de katil olduğum yüzümden belli oluyor tabi. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar ölü mi bu? A F K. Son sözün ne? Söyle. <laughs> Arkadaşlar hindi son sözünü söylemeden öldürdük valla. Hadi hindiyi keseriz. Neyse arkadaşlar Allah. Allah kaç kaç. Arkadaşlar bunun hiçbir şey olmuyor. Tabi bu kanlı A F K tak. Arkadaşlar indirdiğimize göre koş koş.
Sen kendine bak, bana niye kızıyorsun? Yardım ediyor musun ki ben şey buldum kendi kendime?
Evet arkadaşlar şurada böyle kışçı. Az size pusu tarihi yere, pusu yere. Alın istediğiniz kadar pusu avcıları buraya gelebilir. Yani
Ben düşeceğini zannetmiyorum.
harika bir pusu yeri arkadaşlar. Şurada birilerini bek bekleyelim buradan birilerini. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an hiç kimse yok.
Sen kızım, öyle mi ödev yapılıyor? Yok mu senin başına abla? Oturup adam gibi göstersin.
Arkadaşlar nereye çıktık oğlum biz? Evet arkadaşlar burada daha net, daha net görebiliriz.
Kızım, kalkıp göstersene yardımına.
Şu an bekleyeceğiz burada. Şu anda
Ama yapmıyorsun gibi ya. Bak ufak ufak oturuyor.
evet arkadaşlar bu arada adam benim orada olduğunu gördü ve gözükmüyor.
Söylesem de kalkıyor musun yavrum? Az önce kalkın dedi.
Arkadaşlar burada birisi çıkar da kafasına sıkacağız.
Siktir git be.
Yani burada bize
Kalkıp görürsün yanında.
öldürebilir katil.
Gerçekten
Katil benim orada olduğumu görüp oraya gitti sanırım arkadaşlar.
ay çok ödüm koptu.
Neyse.
Dünyada en korktuğum insan.
Aa!
Allah bunların belasını versin.
Kurban geliyor. Ka- Aa, katil geliyor arkadaşlar. Onu şimdi gideceğiz ve hapse götüreceğiz.
Yazıklar olsun. Sen sana yapıyor.
Ah be, nasıl ben bir beceriksizim.
Korkuyor bir de böyle.
Gel buraya.
Tehdit ediyor. Yazıklar olsun sana.
Arkadaşlar ben tam bir beceriksizdim.
Defol git de, defol git.
Ama tam da değil abi. Nerede kaldı lan bu? Hadi gel ya. Canım sıkıldı. yirmi tane kim atar lan bu kadar meşgul?
Kalkıp adam gibi yardım etmeyi bilsen orada yapmasın her şeyi.
Yolunda olacak ama yok.
Allah!
Aa, tamam be.
İn lan gel. Arkadaşlar sıç bittik arkadaşlar.
Öyle davran.
Bu arada burada sıkışmış arkadaşlar.
Fazla kendini
Ana! Kafam dışarıda.
yok ya.
Allah Allah. Harika pusu yöntemi bu arkadaşlar. Biz bekliyoruz gene de.
Bağırıyorsun. Bağıracağım tabii.
Allah!
Arkadan beyler
Kaç kaç!
Tabii bağıracağım. Benim yaptığım var mı?
Allah! Ne kaçıyoruz oğlum? Nerede bu?
Orada bekliyor. Armut piş ağzını.
Aa! Neyse arkadaşlar, şimdi baltamızı alalım.
Abi basın.
Yeter arkadaşlar. Şimdi arayalım katili. Katil burada beni öldürmüştü. Ama pusum bozuldu arkadaşlar. Adamlar pusumu, kimse benim pusumu bozamaz. Şimdi onları keseceğim la. Aa! Ya arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya. Ama pusumu mahvetti. Yani size pusu yöntemi göstereyim arkadaşlar. Aa, bir katil gördüm. Onu da keseceğim. Valla ben herkesi öldürürüm arkadaşlar. Noob. Şu anda çaylak katiliyim. Şu anda ismim öyle arkadaşlar. Hesap. YouTube hesabım öyle. Hoppa ha ha ha. Öldü ki, öldü ki ha ha ha. Arkadaşlar burada bebek var. Onu da keselim. Onun ne biçim karakter anlamadım ama şu an bebek gibi gözüküyor. Hoppa hop hop lan hadi gel buraya, hop hop gel lan buraya. Evet arkadaşlar şu andır. Hayır, adamın pususu bu. Adam pusu kurabiliyor arkadaşlar. Gel buraya, seni keseceğim. Hadi gel, gel buraya şerif. Oğlum hadi gelsene, ben de seni keseyim bari. Ama adam burada bir yerde sıkıştırıp kesmiştim. Oğlum seni keseceğim lan, gel lan buraya. Arkadaşlar iyi. Oğlum bu ne ya? Bu karakteri öldürelim. Orada hiç iş yakışmıyor. Nasıl karakterse. Ya buraya hin. Aa! Adam bak çivili sopayla vuruyor bana ya.
Şimdi bu ateşli kılıcı gelsin de seni yakayım. Arkadaşlar bu şerif mi? Allah kaç kaç. Bir şerif çıktı kaç. Burada pusu kuracak arkadaşlar. Keşke şerifi seçseydim. Oha. Ukraynalıymış. Ben de Türk'üm o zaman. Aa. Gene öldürdü lan. Gene öldürdü ya. Aa. Daha doğmadım oğlum. A F K'ymiş lan. Ama oyuncular A F K'dan da anlamıyor arkadaşlar. Gelip önüne gelen kişiyi öldürüyor arkadaşlar. Burada bekleyelim. Neyse beklememiz gerek yok arkadaşlar. Adamları kesmeye gidiyorum. Şu anda her şey... Allah! Şerif var.